Merhaba arkadaşlar, Anadolu Ateşi'nin YouTube kanalına hoş geldiniz. Koronavirüs sebebiyle derslerimizi bir süre ara vermek zorunda kaldık. O yüzden eğitimimiz, derslerimiz online devam edecek. Bugün yeni bir dans kombinasyonla karşınızdayız. Öğrencilerimizi, velilerimizi, herkesi katılmaya davet ediyorum. Başlayalım.
I keep my hands on myself. Pick up dust them off, put 'em back up on the shelf. Just a little baby girl isn't me. Am I coming out left field? Ooh, I'm a rebel just for kicks now. I've been feeling it since nineteen sixty-six now. Might be over now, but I feel it still.
Evet arkadaşlar, kombinasyonumuzu bir kere izledik şimdi. Hareketleri size tek tek anlatacağım. Müzikte ilk sekiz bekliyoruz. Ondan sonra hareket etmeye başlıyoruz. Sahnemizin sol tarafta başlayalım. Başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İlk sekizden sonra arkaya dönüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş, altı, yedi, sekiz. Sağdan dönüş yapıyorum. Ve bir, iki, üç, dört. Sol bacak plié, sağ bacak dümdüz ve point. Sağ kol çapraz aşağıya doğru e, uzadım ve flex yaptım. Sol kol belde. bir, iki, üç, dört. Şimdi beş, altı, yedi, sekiz. Bu kol ve bu bacak kapatıyorum. Bacak diğer bacağın yanında alıyorum. Kol kafanın önünden geçecek.
Sola doğru uzatacağım. Buradan beş, altı, yedi, sekiz yaptık. bir, iki, bacağa dikkat et. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Buraya kadar bir daha yapalım. Biraz daha hızlı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört ve beş, altı, yedi, sekiz, dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Farkındaysanız burada elimi de izliyorum. Pozda ve yukarıya doğru giderken. Ondan sonra karşıya izliyorum ve sola doğru yine elimi takip ediyorum. Çekiyorum arkaya, kapatıyorum, karşıma bakıyorum. Evet arkadaşlar, ilk dört sekiz öğrendik ama müzik bayağı hızlı olduğu için onu müzikli de bir yapalım. Hemen açıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, poz, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, üç, dört, bas, bas ve. Evet arkadaşlar, ilk dört sekizimizi bitirdik. Müzikle yaptık. Devam ediyoruz. En son burada bitirdik. Şimdi sağ bacak basıyorum. Bas, sol bacak pase. Neredeydi? Tam dizin yanında yapıştırıyorduk parmaklarımızı pointla. Evet, başladık. Bas, pase. Pase'deki bacak iniyor şimdi. Bas, pase. İki tane yaptık. Bir daha. Son, iki, üç ve bas, pase, bas, pase. Kollar da var. Şu hareketin adı bilmiyorum ama bunu <laughs> yapacağız. Kollar yukarıya alıyorum basarken. Yani aşağıdaydı, en son indik böyle. Bastım yukarıda. Pase yaparken aşağıya. Bastım yukarıya. Pase aşağıya. Biraz daha hızlı yapalım. Son, iki, üç ve bas. Bas. Evet. Son defa yapalım. Son, iki, üç ve bas ve bas ve. Buradan devam ediyorum. Sağ bacak yukarıda şu an. Sağ bacak yana açıyorum.
Bir ve iki ve biraz pliye'deyim. Bastım. Kalçama sağa doğru gönderdim. Ve biraz arkaya gideyim. Sol bacakta parmağın ucunda. Onu basıyorum. Bas. Çeviriyorum. Diğer tarafa doğru. Kollar zaten biraz göstermiştim. En son, pardon, buradaydık. Ve sağa, sola. Yani kollar aynı tarafa doğru gidiyor. Şu iki hareket arka arka bir deneyelim. Yavaşça. Son, iki, üç ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Müzikli yapmadan önce bir sekiz daha eklemek istiyorum. O biraz daha zor. O yüzden çok dikkatli olalım şimdi. En son nerede kaldık? Sol bacakta oturduk böyle, ağırlık sol bacakta. Sağ bacak öyle, sağ bacak böyle açık, parmağın ucunda, kollar da buradaydı. Şimdi ilk iki saniye gayet kolay. Bacaklar birleştiriyorum. Sağ bacak sola doğru kapatıyorum. Hop. Releveye de çıktım. Bir daha. Bir, iki. Yani hareketi birde. ikide bekliyoruz. Ve bir, iki. Kollar da var. Yukarı doğru arıyoruz. Buradan bir, iki. Şimdi aynı zamanda yapalım. bir, iki. Evet. Buradan devam. Şimdi üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Kollar ve bacaklar ayrı ayrı anlatacağım. Önce kollar. Burada kaldık. bir, iki. İndiriyorum. üç, dört. Yandan. beş, altı. Çekiyorum yumrukla. yedi, sekiz. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet. Bacaklar. En son relevedeyiz. Evet. Bu bacak başlayacak. Bas, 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 uzat, çek ve arkaya. Şimdi iki adım var. Ve bir, iki. O gayet normal. Şimdi bir sonraki adım var ama bu bacak hemen sonrasında geliyor. Düz, çek, indir. Sanki böyle ters bisiklet kullanıyorsun.
Evet. Biraz daha hızlı alayım. Buradan. bir, iki, sadece bacaklar. Ve üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Pliye'de bitirdim böyle açık. Bir daha yapıyorum. Kollar ekliyorum bu sefer. Burada kaldık. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet. Biraz daha hızlı. Son, iki, üç ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, devam ediyorum. Sağ bacak pasey çekiyorum. Sol bacağa doğru. Soldan dönüş yapacağım. Pliye'de piruet. Ve bir, iki, üç, dört. beş, altı, yedi, sekiz. Yerde. Evet, arka arka yapalım şu iki, sekiz. En son burada kaldık. <clears throat> Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, hızlı yapalım şimdi. Hatta bunu baştan buraya kadar müzikli yapalım. Hazır mıyız? Hemen açıyorum. Hop. Ve açtım.
Could keep my hands on myself. Pick up dust them off, put 'em back up on the shelf. Guess my little baby girl is in need. Am I coming out of left field?
Evet arkadaşlar, şimdiye kadar yedi sekiz yaptık. Son dört sekizimizi kaldık. Şimdi onu da yapalım, dansımızı bitirelim. En son beş, altı, pardon biraz arkaya gideyim. beş, altı, yedi, sekiz yaptık. Burada kalıyoruz. Sadece bacaklar anlatayım. Uzatıyorum. Bu bacak pliye'de kalıyor. bir, iki ve üç, dört. Ondan sonra beş, altı, dikkat et, yedi, sekiz. Bir daha sadece bacaklar. beş, altı, yedi, sekiz ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Kollar ekliyorum.
beş, altı, yedi, sekiz. Kollar buradan uzatıyorum. Önden aşağıya doğru. Arkadan yukarıya doğru. Önden aşağıya doğru. Biraz arkaya doğru gidiyoruz. Sağ, sol. Bu kol önden hop yapıyor. Ve indim. Yavaş yavaş bacaklar ve kollar birlikte yaptı, yapacağım. Burada kaldık. beş, altı, yedi, sekiz ve bir, iki ve üç, dört ve beş, altı, yedi, sekiz. Biraz daha hızlı. Burada plie ve beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet. Son defa. beş, altı, yedi, sekiz, bir. Hop, pardon, bacak unuttum kendime. Evet. beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Devam ediyorum. Sol bacak arkadan alıyorum. Daha önce yaptığımız bir, iki, üç, dört hareketi vardı ya. Bacaklar aynı. Arkadan aldım. Bastım. bir, iki, üç, dört. Kollarla birlikte. bir, iki, üç, dört. Birleştiriyorum. Arkaya gideyim biraz. beş ve altı. Taraf değiştirdim. yedi ve sekiz. Evet. Biraz daha hızlı. Buradan alıyorum. Plie'deyim. beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi normal ritmiyle, normal hızıyla yani. Son, iki, üç, pardon, son, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet. Son iki sekimizi de ekleyelim, dansı bitirelim. En son beş, altı, yedi, sekiz. Burada kaldık. Bacaklar böyle kalacak. Böyle oturuyorum. Kollar e, bilekten çeviriyorum. bir, iki, üç, dört. Ağırlık bu bacağa veriyorum. Sağ kol önden gelecek. Sol bacak uzatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir daha. Burada kaldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Son dört. Son sekiz saniye. Sol bacak öne geliyor. Sağa dönüyorum. Aynı bacak arkaya basıyor. Yeni dönüyorum soldan. Şimdi kollarla birlikte yüzüyorum. Döndüm. Yukarıdan ve döndüm. Son iki sekiz arka arkaya ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet arkadaşlar, bu dansı da sonuna getirdik. Size iyi eğlenceler. Bir sonraki derste yine bekliyorum size. Şimdi e, öğrendikten sonra yine videolar benimle paylaşırsınız. Çok sevinirim. Önceki dersten de paylaşımlar oldu. Çok güzel oldu. Aferin herkese. Yine bekliyorum sizi. Bye bye.
I keep my hands on myself. Pick up dust them off, put 'em back up on the shelf. Guess my little baby girl is in need. Am I coming out left me? Ooh, I'm a little just a kiss me. I've been feeling it since nineteen sixty-six. Might be over now, but I feel it still.